Sevdalı bir ümmet var peygamberine ve peygamberlere. İslam'ın güzelliğine bak. Hazreti Musa'yı da kabul ediyor. Ben bir Müslüman olarak bir dini ilimleri, ilimlerde kendine yol bulmuş olan bir kardeşiniz olarak kendisine sırat-ı müstakimi yol seçmiş, dini ilimleri de bilgi almış, kendine eğitmiş biri olarak bu gece Hazreti Musa'yı anlatıyorum. Hazreti İsa'yı anlatıyorum. Bu ne demek? İslam'ın kuşatıcılığı. Biz bir peygambere iman edip ötekilerini red etmiyoruz. Diğer başkaları gibi. Ben de her Hristiyandan şunu beklerim. Her Hristiyandan, başta Hristiyanlığın merkezi olan Papa'dan şunu beklerdim. Biz Müslümanlar nasıl Hazreti İsa'ya iman ediyorlarsa biz de Muhammed'in peygamber olduğunu kabul ediyoruz demesini beklerdim. Evet, Hazreti İsa'yı bütün kalbiyle anlatan, bütün yüreğiyle anlatan bir mümin olarak ben Yahudi din adamlarından şunu beklerdim. Evet, Müslümanlar nasıl Hazreti Muhammed, Müslümanlar nasıl Hazreti Musa'yı hakkını vererek anlatıyor, iman ediyorlarsa biz de Muhammed'in peygamber olduğunu aleyhissalatü vesselam'ın kabul ediyoruz demelerini beklerdim. Siz dünya barışından bahsediyorsunuz. İnsanların diyaloğundan bahsediyorsunuz. Bin defa insanların diyaloğunu evet. Ama o zaman sen de benim peygamberime ve kitabıma saygı duyacaksın. Kur'an'ıma saygı duyacaksın. Kur'an'ım hakkında ileri geri konuşmayacaksın. Bu ülkede, bu ülkenin parlamentosunda, bu ülkelerin meydanlarında İncil'in veya Tevrat'ın aleyhinde konuşan tek bir siyasetçiyi, iktidar, muhalefet kim olursa olsun görmüş müsünüz bugüne kadar? Hayır. Bu, bu ülkenin toprağında yaşayan hiçbir Müslüman hangi siyasi görüşten olursa olsun ne İncil'e ne Tevrat'a saygısızlık yapmaz. O zaman Avrupa Parlamentosu ve diğer ülke parlamentolarında da benim kitabıma saygı göstermek zorundasın. İşte o zaman, işte o zaman insanlar kardeş, insanlar buluşur, insanlar kucaklaşır. İnsanlar o zaman barışın yolunu açar. Dünya o zaman gülistan olur. Kimsenin kimseye söyleyecek lafı kalmaz, sözü kalmaz, cümlesi kalmaz.